Acun Ilıcalı'nın sunduğu Survivor iki bin yirmi beş adrenalin ve heyecan dolu anlarıyla devam ederken yarışmacılar kadar aileleri de merak konusu olmaya başladı. İşte Survivor iki bin yirmi beş yarışmacılarının babaları ve onlarla ilgili bilinmeyen gerçekler. Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kırkpınar başpehlivanlarından olan İsmail Balaban'ın babası Mehmet Balaban, oğlunun güreş kariyerinde en büyük destekçilerinden biri oldu. Yıllarca oğlunu minderlerde izleyen Baba Balaban, Survivor'daki mücadeleleri de kaçırmadan takip ediyor. Geçtiğimiz gün köy kahvesinde yapılan yorumlara dayanamayan Mehmet Balaban, "Oğlum güreş meydanlarında sırtı yere gelmedi, Dominik'te de gelmez" açıklamasıyla dikkat çekti. Futbolcu ve oyuncu kimliğiyle tanınan Serenay Aktaş'ın babası Yaşar Aktaş, kızının sporla iç içe büyümesi için büyük çaba harcadı. Genç yaşta amatör futbol oynayan ve kızına futbolun inceliklerini öğreten Baba Aktaş, Serenay'ın Survivor'daki performansını gururla izliyor. O kız mahallede top oynarken çocukları ağlatıyordu. Parkurlarda da rakiplerine şans tanımaz diyerek kızına olan güvenini dile getirdi. Yedek yarışmacılar arasında yer alan Yunus Emre Karabacak'ın babası merhum milli güreşçi Reşit Karabacak. Türkiye'ye sayısız madalya kazandıran Reşit Karabacak, oğlu için her zaman büyük bir ilham kaynağı oldu. Güreş dünyasında iz bırakan Karabacak, spora ve disipline verdiği önemle biliniyordu. Survivor iki bin yirmi birde fırtına gibi esen Yiğit Poyraz, iki bin yirmi beş All Star kadrosunda da yerini aldı. Babası Kenan Poyraz, disiplinli ve akademik başarılara önem veren bir iş insanı. Küçüklüğünden beri oğlunu her alanda başarılı olması için yönlendiren Baba Poyraz, Yiğit'in Survivor'daki performansını da yakından takip ediyor. "Oğlum Harvard'a gitti, parkurlara da gider, kafasını çalıştırıp kazanmasını bilir" diyerek oğlunun stratejik zekasına güvenini dile getirdi. Survivor iki bin yirmi beş yarışmacılarının babaları çocuklarını ekrandan büyük bir gururla takip etmeye devam ediyor. Bakalım hangi yarışmacılar babalarının izinden giderek şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyecek?